Evet, bizler genellikle insanlarla sorun yaşarken sen dili kullanırız. Sen hep geç kalırsın zaten, sen bir kere de sözümü kesme, sen hep böyle yapıyorsun gibi karşıdaki kişiyi suçlamaya dönük sen dili ifadeleri kullanırız. Sen dili kullandığımız zaman karşımızdaki kişi de kendini savunmaya geçer, savunma ihtiyacı hisseder. Bu da genellikle konuşma sonralarını tartışmaya dönüştürür. Konuşmalarımız genellikle tartışmayla sonlanır. Bunun yerine ben dilini kullanmak, yani bizi rahatsız eden davranışı bizde oluşturduğu duyguyu açıklamak aslında karşımızdaki kişiye daha olumlu bir şekilde hatasını aktarmaktır. Çok kabasın, konuşurken gözüme bile bakmıyorsun demek sen dili oluyor. Konuşurken gözüme bakmadığın zaman beni dinlemediğini, ciddiye almadığını düşünüyorum. Bu da beni kırıyor. Bu ben dili ifadesi oluyor. Karşıdaki kişiye aslında aynı şeyleri anlatmış oluyoruz ama daha nazik, daha kibar, olayın bizde yarattığı duyguyu ifade ederek karşıdaki kişiyi de kırmadan aktarmış oluyoruz. Ben dilinde yani olayların bize hissettirdiklerini paylaşmış oluyoruz. Geç kaldığın zaman seni merak ediyorum. Başına kötü bir şey gelmesinden korkuyorum demek, karşıdaki kişiye sen hep geç kalırsın zaten demekten daha olumlu bir cümledir. Bu yüzden ben dilini günlük hayatımızda daha fazla kullanmamız gerekmektedir. Benim size anlatmak istediğim bir sonraki şey ise sihirli sözcükler. Sihirli sözcükler günlük yaşamda bizim nezaket sözcükleri olarak da bildiğimiz sözcüklerdir. Merhaba, günaydın, hoşça kal, nasılsın gibi karşımızdaki kişiye daha olumlu, daha güzel, daha pozitif enerjiyle göndereceğimiz küçük sözcükler onunla iletişimimizi de daha başarılı bir hale getirir. Yeni arkadaşlıklar edinmemizi sağlar. Sevdiklerimize daha iyi iletişim kurmamızı sağlar. Daha sıcak dostluklar, daha sıcak aile bağları kurmamızı sağlar. Yeni tanıdığımız birine seni tanımak beni çok mutlu etti, memnun oldum gibi sözcükler onun da aklında daha olumlu ifadeler bırakır. Bu yüzden günlük yaşamımızda da sihirli sözcükleri mutlaka kullanmalıyız. Annemiz yemek yaptığı zaman ona eline sağlık anneciğim, kolay gelsin anneciğim. Sabah karşılaştığımız bir arkadaşımıza merhaba, günaydın, nasılsın? Ya da vedalaştığımız bir arkadaşımıza hoşça kal, güle güle, hastalanan bir arkadaşımıza geçmiş olsun demek bizim iletişimimizi çok daha olumlu bir hale getirir. Benim sihirli sözcüklerle ilgili size anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. İletişim becerileri hakkında vermek istediğim bilgiler bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.